Merhabalar, Arena Hukuk Bürosu'ndan Avukat Cem Akyazı. Bize gelen sorulardan bir tanesi de yurt dışındaki eşimden nasıl boşanabilirim? Şimdi bilindiği üzere boşanma davaları anlaşmalı ve çekişmeli olarak gerçekleşmektedir. Önce anlaşmalı boşanmaya, sonra da çekişmeli boşanma kapsamında yurt dışındaki eşten nasıl boşanılabileceğini sizlere aktarmaya çalışayım. Anlaşmalı boşanma davalarında her iki tarafın da bizzat duruşmaya katılmaları şartı vardır. Dolayısıyla yurt dışında yaşayan bir eş yurt dışında olması münasebetiyle duruşmaya, anlaşmalı boşanma duruşmasına katılamayabilir. Mahkemeye giderek mahkeme kaleminden bu husus belirtilerek, hakim gerekirse mahkeme hakimiyle görüşerek yurt dışında bulunan eşin yurt dışından döndüğü bir tarihte katılması gerekmektedir. Böyle bir durumun varlığında mahkeme kalemiyle ya da mahkeme hakimiyle görüşülerek yurt dışında olan eşin yurda döndüğü bir tarihte duruşmanın görülmesi talep edilebilir. Çekişmeli boşanmaya gelirsek, yurt dışında olan eşin çekişmeli boşanma davalarına katılma şartı yoktur. Ancak yurt dışındaki eşten haber alınamıyorsa çekişmeli boşanma sürecinin ilerlemesi oldukça zor olacaktır. Çünkü bilindiği üzere çekişmeli boşanma davalarında karşı tarafa tebligatların yapılması gerekecek ve yurt dışında nerede olduğu bilinmeyen bir eşe tebligat yapılması oldukça zor olacaktır. Detaylı bilgi almak için ofisimizi arayabilirsiniz. Teşekkür ederim.